Yani Ömer böyle bir hikaye uydurmuş, öyle mi?
Evet.
Neden peki? Yani neden gerçeği söylememiş, çok tuhaf değil mi?
Ona sorarsan hiç tuhaf değil. Ertuğrul, seni böyle bir konuyla meşgul ettiğim için kusura bakma ne olur ama senden bunu saklayamazdım. Alınma ne olur bana.
Yok hayır, alınmıyorum. Alınmıyorum, sadece çok şaşırdım.
Sen mi ben mi? Sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Ömer eğer ameliyattan sağ çıkmasaydı ben hiçbir şeyden habersiz kendimi berbat hissederek cenazeye katılacaktım ve hayatıma böyle devam edecektim. Bana şu yaşattığı şeye bak.
Çok saçma. Ama tabii o süreçte Ömer'in kendi içinde ne yaşadığını da bilemeyiz.
Bana ne yaşattığını biliyoruz ama.
Üzüldüm. Yani senin bu kadar canının sıkılmasına çok üzüldüm.
Benden ikinci bir şans istedi.
Sen ne dedin?
Çok sinirlendim. Evden çıktım gittim. Yani benim cevabım belli. Bizim Ömer'le olabilmemiz mümkün değil.
Kıvılcım, bir şey soracağım sana. Ömer'i hala seviyor musun?
Bizim Ömer'le olmamız mümkün değil Ertuğrul.
Da ben bunu sormadım. Sorumun cevabı bu değil.
Onun cevabı bende de yok inan. Ama tek bir şey biliyorum. Ömer'le bir daha birlikte olamayacağımız.
Anladım. Daha doğrusu anlamaya çalışıyorum. Ama tabii böyle bir konuda bana bu kadar şeffaf olduğun için ayrıca çok teşekkür ederim.
Ben sır saklayamam, yalan söyleyemem. Zaten bunların hepsinden sıtkım sıyrıldı.
Tamam, o zaman daha güzel konulardan bahsedelim. Çok güzel bir kahvaltı sofrası, güzel bir mekan. Sevdin mi burayı?
Evet, güzel. Çocuklarla da gelelim bir gün.
Gelelim mutlaka.